Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'da isminiz gözükmeden hikayelere nasıl bakabilir ve nasıl indirebilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce yapmanız gereken infiland.com sitesini açmak arkadaşlar. Burada arkadaşlar Instagram'da istediğiniz bir fotoğrafın linkini yapıştırarak fotoğrafı indir diyerek istediğiniz fotoğrafı indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar istediğiniz bir videonun linkini yapıştırıp video indir diyerek istediğiniz videoyu indirebilirsiniz. Burada hikayesini görmek istediğiniz kişinin kullanıcı adını yazıp hikayeleri indire basın. Ve hikayeler yükleniyor. Ve hikayeleri görmek için aşağı iniyoruz. Hikayeleri burada görebilir ve download diyerek indirebilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olabilirsiniz.